Güzelliğinizi tamamlayan Hatay Kuyumcusu Berlin Avrupa yolcularını sunar.
Herkese merhaba, ben Ayfer Çalgıcı, Medike'deyim. Emine Hanım'ın o güzel ellerine teslim ettim kendimi ve kök hücre yaptırdım. altı kişilik ekibiyle hepsi uyum içinde çalışıyorlar ve gerçekten kendimi direkt kendi ellerine teslim ettim. Güven aşılıyor çünkü Emine Hanım o güzel kalbi ve bakışlarıyla. Sonucu yaklaşık iki ay içerisinde göreceğiz. Merakla ve sabırsızlıkla bekliyorum.
Evet efendim, işte geldik ikinci şubemize efendim. Lahr, Lahr şubesi. Başar, Başar böyle bir aslan gibi Freiburg'dan sonra Lahr'a geldik. Biraz sonra Offenburg'a gideceğiz efendim. Mutluluğun, mutluluğun tek adresi sevgili sevgili patronumuz Reşit Başar'ın soyadını taşıdığı güzel bir bir kuyumcu işte. Her şeyi güzel. Neuer Öffnung yeni açılışı. Lieben Kunden diyor. Biz her zaman biz buradayız diyor. Aslan gibi emrinize amadeyiz diyor. Gurur verici güzel laflar işte. Altınların kralı nerede? Burası Lahr of Freiburg, Freiburg e, ve de Offenburg'dan sonra burası en güzel Lahr. Evet işte Başar Kuyumculuk. Dünyam cennet olsun, hep mutlu yaşa.
Mutluluk dilerim gittiğin yerde, dikenler güle dönsün bastığın yerde, melekler yoldaş olsun sana her yerde, dünyan cennet olsun hep mutlu yaşa. Bir zaman sevmiştim sen gibisini, gitti de sır oldu bilmem yerini, hiç yoktu ay. Evet efendim, merhabalar efendim.
Merhaba, iyi günler.
Şöyle bir bak, kamera sizi çekiyor hanımefendi. Dışarıda benim resmi çekmek için koştu. Beni tanıyor musun sen?
Tanıyorum sizi.
Kimim ben?
Yunus Bülbül.
Vay vay vay.
<laughs> Filmlerinizi eskiden çok izlerdik.
Burada da bak ne güzel karı koca bir dükkan açmışlar, helal olsun. Vallahi billahi Urfalı kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Üç tane süper kuyumcuları var. Biri Lahr'da burası. Biri ee, Offenburg'da, bir tanesi de Freiburg'da evvelallah. Ne alacaksınız? Kimi alacaksınız?
Var.
Kızınıza mı?
Ikı.
Eşinize mi?
Eşime değil kendime alırım.
Vallahi helal olsun sana.
<laughs> Ki arada sırada geliyorum.
Her zaman geliyor musun buraya? Ara sıra.
Evet.
Ara sıra bazı bazı oldum benim güzel sazı. Çaldım güzel Urfalı'ya. Aldı güzel altınları. Başar. Kalite. Evet. Ne alacaksın bacım?
Vallahi üçlü, bu, üçlü burmaya ben bakıyordum. Bu çiftli.
Ha.
Bu çiftli. Bir bakayım ben onlara. Dörtlü de mi var?
Bak şu yengenin taktığı güzel. Bak mesela bu.
O künye.
Bak bak bak. Bak. Görüyor musun?
Künye. Aha.
Bu çok güzel. Hafif. Vallahi billahi. Nasılsın yenge hanım?
İyidir, sağ olasın. Teşekkür ederiz. Siz de iyisiniz.
Sağ olasın. Helal olsun. Kaç çocuk vardı? Bir sabah bizim Aydın süper.
He.
Öbürü
Öbürü de Şahin.
Şahin.
İki kız, iki oğlan.
Başka? Oo.
He.
İki kız, iki oğlan. Onların adları ne kızları?
Ee, en küçüğü Evin, bir de Berivan var.
Ay.
He.
Buradan selam söyle onlara.
Selam çocuklara, Berivan, Evin, Şahin, Aydın, Urfa'dakilere de selam.
Urfa'da, Urfa'da kim var?
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperiz.
Aslan Urfalı, Aslan yenge.
İnşallah iyisiniz hepiniz. Biz de iyiyiz çok şükür.
Altınları burada işte yirmi iki ayar, on sekiz ayar, yirmi bir ayar. Hepsi kalitesiyle beraber sevgili eşi ve çocuklarıyla burada en güzel şekilde e, bu dükkanları işletiyorlar efendim. Başarılar onlara. Evet, sen nerelisin bacım?
Ben İstanbulluyum.
Neresinde? Kız sen İstanbul'un neresindensin?
Vallahi altmış sene oldu buradayım. Hani neresinden desem İstanbul'un her tarafından.
Yani hangi tarafında oturuyorsun?
Ee, Fatih tarafında oturuyorlardı.
Fındıkzade tarafı.
Fındıkzade.
Ne güzel ya.
Babam Hadımköylü, Ömerlili. Annem Çatalcalı.
Selam söyle bunlara hepsine.
Herkese selam Almanya'dan.
Yanımdayken bile özlemlerimdi.
Varlığımın gayesi, yaşama nedeni. Bana onu hatırlattın, hepsi bu işte. بلد انت يا عمو؟
أنا من سوريا.
يا روحي سوريا. قال من بيروت لحلب لصفوا للذهب، ما ريدوا ما ريدوا الأبيضاني ما ريدوا، عندك بحرية سمور شرقية.
يا ريس. يا ريس.
Evet.
زيرة.
Altın ne zerre?
Ha نزيرة.
Altın mı alıyor, satıyor mu?
Satmak istiyor arkadaş. Baktık, test ettik, altın değilmiş.
Ha.
Ah, ما ذهب تشوف.
Hı.
هذا بيعرف، هذا دكتور، هذا دكتور عظيم.
Aha. Evet, ya.
فداك يا أخي، هذا عظيم أمي.
Tamam, teşekkür ederim. Tamam.
كويس هون؟
كويس.
Başar Kuyumculuk.
Ya ya.
Kul Başar.
Bir şey.
Aha. Tamam, çok güzel mi burası mı?
Başar Kul.
Bu adıma da çok güzel.
Allah معك مع السلامة.
Serçava.
مع السلامة. Evet efendim. Güle güle efendim, güle güle. Allah yolunuzu açık etsin. Güle güle kullanın altınınızı. Kalitenin öncüsü burada. Evet, sağ olun. Evet efendim. Beraber geldik, biz girdik, yürüdük bu yolları ta Freiburg'dan buraya.
Tam buraya geldik. Şimdi Lahr'dayız. Lahr'daki mekanda, e, mekanımızda Yunus abiyle beraber e, müşterilerimiz e, devam ediyor. Yılbaşı hazırlıkları yapıyorlar şu anda.
Evet, hepsi peşine dün gece tam yirmi dört saattir bir hoşum bir hoşum, başım dönüyor başım sarhoşum. Üç harfli. Maşallah burada ne güzel zengin. Neuer Julie Laure Markstraße.
Yani her türlü e, e, kültüre hitap ediyoruz. E, Arap zevkine göre olsun, Türk olsun, Kürt olsun, bütün her zevke hitap eden Almanlara olsun, Almanlara yönelik.
Bu nedir bu?
Bu tura, bu özel yapılmış bir tura bu. E, yarım tura bu. E, iki buçukluk işlenmiş aynen.
Türk iş. Bu
Bu Hint e, kolyesi bu. Bir Hint aynen.
Hint. Hindistan'a gidelim.
Hint kalbi bu.
Evet. Burada her şey var efendim. Bizim sevgili e, Cemil Kasaboğlu ne istiyorsan getiriyor. Hatay'dan da getiriyor.
Bir abi
yirmi iki ayarlar hepsi burada.
getiriyor bayağı istediğimiz.
Evet. Bu ne abi bu?
Bu da göz, bu da bir göz, bu da yirmi bir ayar. Bir de e, çok insanımızın e, istediği bir e, model. Şu en çok da Arapların istediği bir.
Ama ne güzel takılır bu ya.
Aynen.
Bak bak Ali abi bak. Şuraya bak Allah.
Bayağı değişik değişik kolyelerimiz var yani.
Maşallah şeker hiç eksiltmiyor.
Şeker aynen hiç
Her yerine şeker. Şeker gibi insan.
aynen.
Helal olsun.
Teşekkür ederiz.
Helal olsun sana baba. Evet, bunlar ne abi, yüzükler. Oo. İşte yeni Cübiler Başar.
Yedi. Bunlar hepsi Arap yirmi bir ayar yüzüklerimiz.
Başarlar. Lardaki yerimiz. Orada da yenge çalışıyor. Ne güzel bakın.
Yaklaşık sekiz aydır bu mekanımız açık.
Dur.
Kaç efendim?
sekiz aydan beridir mekan açık burası.
O billeri?
Öbürleri Freiburg dört sene oldu.
Freiburg,
beşinci seneye geçiyoruz.
Offenburg.
Offenburg yedinci senesine geçiyor inşallah. Yani hepsi de başarılı.
Artık Karlsruhe, Heilbronn orada açacaksın.
E inşallah inşallah bir, bir daha düşüncelerimiz var. Böyle sınırlarda bir yerle bir, şu anda bir e, arayışımız var, dükkan arayışımız var. E, Strasbourg'a yakın.
Ha şeyde.
İşte yakında inşallah.
K. K'de mi?
İnşallah. Şimdiden vermeyelim. Şimdiden isim vermeyelim ama öyle bir niyetimiz var. Dükkan arıyoruz şu anda.
K'de var biliyorsun, bir Maraşlı var.
Var, var birkaç tane var yani birkaç tane ama orası
Bir bayanım var bir tane, onu da çektik biz.
aynen o Strasbourg'un tam yeri şeyinde olduğu için aynen,
Yakışır sana vallahi. Sen çünkü onlar küçük dükkan bu. Burada her şey var maşallah, her şey.
Yübileye Başar'ın farkı olacak orada inşallah.
İnşallah.
Farklı bir şey olacak orada da aynı.
Başar demek, kalite demek, kalite demek, başar demek işte. İşte, işte, işte her şey burada. En güzel sevgilerle yuvamızı kurmuştuk. Toz pembe hayallerle karı koca olmuştuk. Birimiz peri kızı, birimiz padişahtık. Bir Sevgili kardeşlerimiz gelmiş. Merhabalar efendim.
No verstehen äh, ni Türkei, ni yo Bulgarisch, Spanisch.
Bulgarisch, egal, Bulgarisch auch kardeş.
Spanisch.
Bak guck hier. Das ist unsere Chef. Die machen eine Werbung, Werbung. Und ich, Schauspieler, Sänger und alles machen.
Ah, no verstehen Deutsch, Spanisch.
Ja. Spanisch.
Ja.
Sprichst du nicht Deutsch?
Deutsch no.
Ja, beste Juwelung hier. Die Gold und alles.
Ah ja, okay.
Gut aber ne hier? Gut.
Ja, gut, ja.
So, machst du hier.
Gut, gut. Ja.
Machst du so.
Magst du <laughs> gut?
Hadi jawohl. Dankeschön. Nasıl müşteriler, iyi mi yenge?
İyidir, iyidir, vallahi iyidir.
Devamlı geliyor bunlar.
Devamlı geliyor. Şimdi bir e, yani e, he e, yüzük bakıyorlar.
İspanyol bunlar. Ah, helal olsun.
E, şimdi model bakıyorlar yani.
Ee,
Ha.
Ah ja, ah ja.
bak, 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 bak bunları bunları buradan almış.
Gut, gut, ja.
Hanımı gel zeigen.
Gut.
Bu hier? Zeigen, zeigen hier. Bak, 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 bak.
Gut.
Bunlar buradan. Angebot, alles, jawohl. Meine lieber Freund, Dankeschön.
Ja.
İspanya görürsen, görürsen İspanya. So mache.
Ah ja, ja, Spanien, ja.
Jawohl, Başar, Başar, kalite.
Okay.
Nedir bunlar şimdi?
Yunus abi bunlar da alyans çeşitlerimiz.
Şöyle çevir kamerayı.
Beyaz altın.
Kamera değil, bana
Beyaz altın, ondan sonra da böyle değişik renkli altın.
Evet.
Bu e, evlilik yüzükleri bunlar hazırda bulunduruyoruz.
Ne güzel.
Böyle hemen aciliyeti olanlara hemen veriyoruz. E, bekleme bekleme yok.
Ne güzel.
Ama diyorsalar işte bunun özelini istiyorlar.
Altın da var ama değil mi burada?
Bunlar hepsi altın.
Evet.
Beyaz altın, bir de e, karışık altın. Modellerimizi de gördüm biraz önce, arka tarafta müşteriler bakıyor. Onları da sipariş üzerinden iki hafta içinde hemen getirtiyoruz.
Bunlar peki?
Bunlar kolyelerimiz. Kolyeler bunlar gümüş alyanslarımız. Çocuk kreasyonları var işte değişik.
Oo, ne güzel çocuklar. Çıkar çıkar koy buraya.
Çocuklar var mesela çocuk.
Koy buraya görsün. Ha göster. Ha.
Bayağı iyi. yirmi iki ayarlarımız var işte bileklik, çocuk bilekliklerinden olsun.
Her şey var burada.
Her şey çocuk versiyonu. Onları da e, müşterilerimize sunuyoruz yani. Olmayan şeyi de özel olarak getirtiyoruz.
Büyü bozuldu birden, hatıralar ağladı. Mazi olan günlerden bizde eser kalmadı. Büyü bozuldu birden, hatıralar ağladı. Mazi
Bunlar değişik küpelerimiz var, yirmi iki ayar.
Kaldır kaldır kaldır.
Aynen yirmi iki ayar küpelerimiz var.
Oo, bayılırım yirmi iki ayara. Bizim Hatay hep yirmi iki ayar kullanır.
yirmi iki bilekliklerimiz var.
Diyarbakır, Urfa, Mardin hep böyle.
Değişik bile, bileziklerimiz zaten var. Onları sipariş üzerinde olsun, ondan sonra hep bulundurma da olsun. Var yani.
Reşit Baba da yok yok. Burada yok yok. Gold an und Verkauf diyor. Helal olsun. Şahin senin oğlan mı?
Şahin e, Offenburg'daki şu an.
Ee, evet o. Ne güzel. Markstraße üç yetmiş yedi dokuz yüz otuz üç Lahr.
Lardayız şu an.
Wir kaufen Gold und zahlen bar. <laughs> Çok güzel. Wir kaufen Gold, zahlen bar diyor.
İnsan. Hemen ödeme, hemen peşin dedi.
Yani hemen peşin getir altınını, peşin paranı al. Ama biz satarken de peşin alırız tabii. Değil mi? <laughs> Az laf, çok iş. Avrupa Yolcuları bütün hızıyla nerede devam ediyor? Sizin, bizim, hepimizin mutluluğun tek adresi Başar Kuyumculuk'ta.
Efendim Freiburg'da Aydın yakaladı mı müşterinin o tatlı diliyle, müşteriye tatlı diliyle alınmayacak, en kral zaten alınacak şeyleri de alınmayacakları da satar. Bu burada da hanımefendi var burada, yengemiz.
Hı hı.
Bak iki kişi geldi hemen aldı altınlarını. Daha önce de üç kişi geldi onlara da verdi.
Teşekkür ederim.
Helal olsun sana yenge hanım vallahi.
Teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Yo senin baban da mı kuyumcuydu canım?
Öyle diyelim, öyle. <laughs> Öyle diyelim.
Vallahi ne kaç senedir burada eşine yardım ediyorsun?
Vallahi sekiz sene oluyor.
Sekiz.
He.
Evet, helal olsun.
Yani kuyumcuya başladım.
Ne güzel çocukları da var. Helal olsun. İki kız, iki oğlan. Hepsi evli mi yok?
Ee, kız ve bir oğlan evli. İki, iki tanesi de bekar.
İnşallah Allah
Aydın'la bir küçük kız.
Aydın'ı evlendirdiği zaman beni çağır şarkısı.
Aa, baş üstüne.
Tabii Aydın çok iyi çocuk.
Baş üstüne.
Aydın bir çocuk.
He. He, sağ olasın, Allah razı olsun.
Türkçesi biraz zayıf ama olsun.
Ee, he, Türkçesi zayıf.
Burada da oldu değil mi? Almanya.
O yirmi günlükken biz geldik Almanya'ya.
Ha.
He, yirmi beş yirmi altı sene olmuş galiba.
Allah size en güzel mutluluğu versin çocuklarınızla.
Sağ olasın, sağ olasın, Allah razı olsun.
Sağ olasın. Bunları koy yerine bak, bunlar ne güzel işlerini. Evet efendim, karı koca helal olsun onlara. Böyle güzel güzel e, dükkanlarını açmışlar. Kuyumculuktan da anlıyorlar. Mesela arızalı böyle bir şey olduğu zaman yapıyorsunuz değil mi burada?
He, yapıyoruz.
Ha o güzel.
He, aynen.
Çok güzel.
He, tamir yapıyoruz he.
Tabii. Tamir yapılıyor yani burada her şey. Cemil'i tanır mısın Cemil'i?
He, Cemil abi baş tacıdır.
Buradan selam söyle Cemil abi.
He, selam Cemil abiye. Ee, iyisin inşallah. Ee, yani normalde o da gelecekti.
Evet.
Gelmedi. İşi var mı?
Evet, işleri çıktı.
He, aynen.
Bak nişanlısı burada bak. Bak. Evet. O bizi takip ediyor.
He.
Helal olsun. Oldu peki selam söyle bir daha Urfa'ya.
He. Selam Urfa'ya, herkese, tanıdıklara.
Bak bak ne diyor burada efendim? Kim? Bak gazete Al Almanlar çok güzel yazmışlar burada. Bakın. Neuer Juwelier in der Laure. Bu şehirde diyor çok güzel bir kuyumcu açılmış. Markstraße'de. Allah. Ara sıra kapris naz, kıskançlık yapıyorsun. Seven hep gurur yapar.
Şimdi burada gümüş çeşitlerimiz var. Burada bilekliklerimiz var. Ondan sonra kolye gümüşlerimiz var burada. Yeni evliliğe at, adım atanlar için böyle tabaklarımız var. Alyans için bunlar da mevcut, müşterilerimiz uzak yerlerde aramasınlar yani. Juwelier Başar'da her üç e, e, yerimizde Freiburg'da, e, Offenburg'da, hepsi mevcut. Şurada da alyanslarımız var burada. Gümüş, altın kaplamalı gümüş alyanslarımız var. Ondan sonra efendime söyleyeyim, e, Modellerimiz var. Böyle alyans modellerimiz her türlü zevke hitap edecek. on dört, on sekiz, yirmi bir, yirmi iki e, alyans modellerimiz var. İsteyen e, gelir, modelini seçer. Biz de onu en kısa zamanda müşterilerimize ulaştırıyoruz. İki hafta içinde müşterilerimize ulaştırıyoruz.
Evet sayın seyirciler, bu güzel Lahr'da yeni açılan sekiz ay değil mi oldu? sekiz aydır açılan bu güzel mekanı gezdik.
sekiz ay geçti. Aynı sekiz ayda.
Hakikaten helal olsun yengemize, Fatma yengeye. Çok güzel bakıyor buraya. El salla buradan o zaman. Hadi bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz baba?
Buradan Offenburg'a gideceğiz. Aynen göz ağrımız, ilk yerimiz Offenburg'a gideceğiz.
Offenburg'takine. O önemli. He?
Aynen.
Hadi gidelim.
Oranın kıymeti her zaman e, gözümüzde çok büyük. İlk başlangıç yerimiz.
Oraya Meryem de gitmiş biliyor musun? Orada şarkı söylemeye gitmiş.
Öyle mi? Ha ya.
Orada bizi bekliyor. Tamam mı?
Öyle mi? Meryem Hanım orada mıymış?
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hemen Meryem'e gidelim.
Hadi. Hi terk etni, hi rakıtne biha sevda. Terk edildim, aldatıldım.
Güzelliğinizi tamamlayan Hatay Kuyumcusu Berlin Avrupa yolcularını sundu.
İlk kurşunu buradan attık düşmana. Özgürlüğün müjdesidir İzmir'im. Dil uzanmaz tarihine şanına. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Türkiye'nin cennetidir İzmir'im. Deniz sende, güneş sende, aşk sende. Mehtap doğar her karanlık gecende. Bir başkadır senin yerin gönlümde. Mutluluğun resmi sen.
Ah şu kadınların adı, yüzde doksanı hep cadı. Evde orada şurada burada ne olursa onlar haklı. Ah şu kadınların adı, yüzde doksanı hep cadı. Evde orada şurada burada ne olursa onlar haklı. Kimi nazlı, kimi kurnaz, kimi hiç sözünde durmaz, kimi tembel, kimi cambaz. Ah şu kadınlar, kadınlar.
Sevilince şımarırlar, bin bir sitem naz yaparlar. Olur olmaza kızarlar, ah şu erkekler erkekler. Sevilince şımarırlar, bin bir sitem naz yaparlar. Olur olmaza kızarlar, ah şu erkekler erkekler. Gözleri dışarıda durmaz, çapkınlık yapar gezerler. Her gün bir yalan söylerler, ah şu erkekler erkekler. Gözleri dışarıda durmaz, çapkınlık yapar gezerler. Her gün bir yalan söylerler, ah şu erkekler erkekler. Ne Ahmet'i ne Mehmet'i, hiçbiri farklı değil ki. Hepsi egoist, önce kendisi, ah şu erkekler erkekler.
Saçı uzun, aklı kısa, bayılır dedikoduya, düşman olur kaynanaya. Ah şu kadınlar, kadınlar. Saçı uzun, aklı kısa, bayılır dedikoduya, düşman olur kaynanaya. Ah şu kadınlar, kadınlar. Altın gümüş pırlantalar, model model arabalar, neler neler istiyorlar. Ah şu kadınlar, kadınlar.
Sevilince şımarırlar, bin bir sitem naz yaparlar. Olur olmaza kızarlar, ah şu erkekler erkekler.
Kimi kahvede, kimi maçta, kimi TikTok'ta, kimi ganyanda. Karısı çocuğu gelmez aklına. Ah şu erkekler, erkekler!
Kimi detoksta, kimi botoksta, kimi TikTok'ta, kimi Instagram'da, kimi kuaförde, kimi pilateste. Ah, ah, ah şu kadınlar, ah, ah.